Bu projedeki bütün yapılar yüksek güvenlikli beton ve çelik kullanılarak imal edilecektir. Arazinin karayolu ile nakli mümkün olmadığı koşullarda hava yolu ile de nakil edilecek şekilde tasarlanacaktır. Seyyar, taşınabilir kurşun geçirmez konteynerler F B yedi N S standardında yedi altmış iki elli bir zırh delici mermilere dayanıklı olacak şekilde çelik ve prefabrik beton panel kullanılarak yapılacaktır. Zırhlı konteynerleri koruyan paneller ve yan yana getirilerek çeşitli geometrik şekillerde koruma sağlayabilecektir. Atış mazgallarında bulunan koruyucu paneller prefabrik beton panelden veya kurşun geçirmez çelikten üretilecektir. Koruyucu panelleri sahanın risk analizlerine göre F B yedi, N S koruma seviyesinden daha üst balistik seviyelerde üretmek mümkündür. Ana bina prefabrik beton panelleriyle yapılacaktır. Beton paneller her türlü uzun namlulu silahlara, havan toplarına ve R P G yedi roket atar mühimmatına karşı dayanıklıdır. Ana binayı koruyan çevre duvarlar bir metre ebadında bir metre küp beton blokların yan ve üst sıralı dizilimiyle meydana gelmektedir. Çevre duvarları Suriye sınırlarında kullandığımız iki metre üç metre ebadında beton bloklar ile de yapılabilir. Ana bina çatısı geometrik yapısı ve yüksek dayanımlı beton ile havan toplarına dayanıklıdır. Ana binayı koruyan çevre duvarlarında kurşun geçirmez camlı atış mazgalları bulunmaktadır. Gözetleme camı B R yedi N S zırh delici mermilere dayanımlıdır. Camın dış kısmında F B yedi N S standartlarında menteşeli kurşun geçirmez çelik kapak bulunmaktadır. Karşı atakta çelik kapak açılacaktır. Camın alt kısmında bulunan kurşun geçirmez sürgülü atış mazgaldan karşılık verilecektir.